Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evimin haline bakar mısınız? İki tane yaramaz çocuğum olduğu için vallahi buraları park gibi kullanıyorlar. Bakın. <laughs> Halıyı nasıl kaydırmışlar ya, nasıl kaydırmışlar. Ne olacak bu minnoşların hali ben bilmiyorum. Yani kedi deyip geçmeyin arkadaşlar. Böyle evde dağınıklık yapıyorlar. Yapmaya devam ediyorlar. <laughs> Bakar mısınız ya, halılar malılar kayıyor. Evet, halı yıkama makinamı görüyorsunuz şu an. Ali Beyciğim hafta sonu arabanın koltuklarını yıkadı ve yerine kaldırmadı arkadaşlar. Yerine koy kocacığım dedim. Koltukları yıkayacağım dedi. Salon koltuklarından bahsediyor tabii ki. Koltukları yıkayacağım dursun dedi. Hala duruyor. Herhalde hafta sonu. Yarın öbür gün halleder diye düşünüyorum. Caner kuşum da okulunun formu şeyini almış, atkısını almış arkadaşlar. Samsun Anadolu Lisesi Sal yazıyor. Çocuğum lisesine <laughs> sevdi, adapte oldu diyelim. Işığım çok az galiba. Hah, şöyle ışığımı açtım. Evet, şimdi burada ne göstereceğim size? Çocuklar bildiğiniz park gibi oynadılar. Oynamışlar. Gelince çok şaşırdım. Bakın, üzüm orada yatıyor. Lokum nerede acaba? Heh, lokum da burada sandalyelerin altında yatıyor. Oynadınız mı annem siz? Yoruldunuz mu bebeğim? He aşkım. Yoruldunuz mu annem? Anne kurban olsun annesi. Bakın. Ne yapmışlar? Şu örtüye bakar mısınız? Bir sürü para verdim de aldım ben bu aksesuarı. Bir sürü. Şu koltukların arasından geçmek de zor oluyor valla. Ya bunlar var ya, bunlar benim böyle aklımı çıkarıyorlar. <laughs> Aklımı çıkarıyorlar benim. Kaydırmışlar buraları. Üzerleri hep toz olmuş mobilyamın. Tüylerini gördüm şimdi, lokumun tüylerini gördüm. Valla masadaki de böyle kaymış. Bir güzel de havalanıyor ki evimiz, bakın şöyle tüller gayet güzel havalanıyor. Şimdi ne yapalım? Şimdi mutfağa gidelim kızlar. Bismillah diyelim, evimizin işine gücüne başlayalım inşallah. Ben düzeltsem temizlesem ne olacak evin minnoşları? Ah minnoş ah. Lokum. Yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Dünkü mamadan dolayı mı böyle oldular? Ne yaptılar bilmiyorum. Çok enerjikler bu sabah. Masamın üstü de bayağı bir kırıntı var arkadaşlar. Hadi gidelim mutfağımıza girelim. Ha, bakışını yerim senin. Mutfağımıza girelim. Güne başlayalım. İşimizi gücümüzü halledelim arkadaşlar.
Mutfağa girer girmez tabii ki hemen bulaşık makinesini boşaltmakla başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bulaşık makinesi boşsa, tezgahta da bulaşığın varsa hemen makineye atarsın ve tezgahın toplanmış olur. Diğer kalan işlerine geçebilirsin. O kadar çok su bardağım var ki arkadaşlar, mutfakta bir eleme yapmak istiyorum diyorum ya, gerçekten böyle kullanmadığım şeyleri bir kenara kaldırmak istiyorum. Çünkü yerden tasarruf yapmam lazım. Eşyalarım sığmıyor gibi oluyor. Hepsini de kullanmıyorum gibi oluyor. Tabağın kenarında leke gibi bir şey vardı, ona baktım dikkatlice. Tencereleri de makineye atıyorum. Aslında şöyle ciflesem pırıl pırıl olsa çok güzel olacak. Bir taraftan da yumurta haşlıyorum. Çünkü kahvaltı yapmadım daha arkadaşlar. Aç da iş yapılmıyor valla. Hemen buzdolabına koştum, sebzelerimi getirdim. Bir taraftan da ne yemeği yapacağımı düşündüm, karar verdim arkadaşlar. Dolapta sebzelerim var, ziyan olmasın diye hemen brokolimi, karnabaharımı, havucumu getirdim. Bu sefer brokoliyi ayrı bir leğende yıkamak istedim. Çünkü böcek gördüm arkadaşlar. O yüzden yemeğin içine karışır diye tedirgin olduğum için ayrı bir leğene brokoliyi koydum ve suda beklettim. Patatesimi aldım geldim. Patates de koyuyorum karnabaharın içine. Havuç, patates, karnabahar, brokoli gayet lezzetli oluyor. Besleyici oluyor, doyurucu oluyor. Böyle renkli oluyor tabağın içi. Her anlamda güzellik katıyor diye düşünüyorum. Havuç aldım geldim çünkü bir taraftan da çorba koyacağım ve telefonum çaldı. <laughs> Telefonu boynuma astım. Hem konuşuyorum hem işimi yapıyorum arkadaşlar. Bu anlamda gerçekten çok çok mutluyum. Çünkü video çekiyorum diye iletişimden eksik kalmıyorum sevdiklerimle ve şu an eltimle konuşuyorum arkadaşlar. Tencerelere de bir karar veremedim. O tencereme, bu tencereme bayağı bir dolandım. Aldım geldim tenceremi. Cansucuğum verdi bu boynuma asma ipini de. O kendine almış galiba. Benim için çok rahat oldu. Takıyorum telefonu, asıyorum boynuma. Aslında kulaklık da çok rahat olur ama bu da bir seçenek. Ne yaptım? Soğanımı doğradım, kavurdum, salçasını ekledim. Hemen sebzelerimi de üstüne atıyorum. Leğenimi de hemen sudan geçirdim böyle tezgahta bulaşık olmasın diye. <laughs> Hem gülüyorum eltimle konuşurken. Eltimle çok iyi anlaşırız. Soruyorum ona, örtü falan soruyorum. Kaneviçe yenge orada ne kadar ipler falan diye. Çünkü çok çok fazla kaneviçe yapıyor ve çok güzel örtüler yapıyor. Önceki videolarımda vardı. Yumurtam haşlandı. Tabağımı çıkardım. Kahvaltı tabağımı da hazırladım bir taraftan. Bir poğaça, bir yumurta, biraz da zeytin koydum. Biraz da kuşburnu benim için yeterli oldu.
Yemekleri ocağa koydum arkadaşlar. <laughs> Lokumla beraber kahvaltı yapıyoruz diyecektim. Lokum kaçtı. <laughs> Teyzeleri. Ay kahvaltı tabağımı da aldım böyle hemen patatesli poğaçamdan. Çayımı da aldım. Yumurtamı haşladım. Zeytinimi aldım. Bir de kuşburnu marmelatı aldım. Çok seviyorum kuşburnu marmelatını.
Azıcık karnımı da doyurayım dedim. Yemeklerim ocakta pişiyor çok şükür. Ne yapacağım bugün? Yolculuk var bana arkadaşlar. İnşallah birazdan yemeğim pişsin. Çorbayı blenderdan geçireceğim. Ondan sonra Abbas yolcu. Koşturmaca gideceğim. Acaba Yeliz nereye gidecek? <laughs> Mutlu olduğum yere gideceğim. Biliyorsunuz siz anladınız nereye gideceğimi. Allah nasip ederse gideceğim. Size de hal hatır sorayım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz, huzurunuz yerindedir. Saat 3'e çeyrek var. Evet, Yeliz kahvaltı yapıyor. <laughs> Olmadı, ne yapayım? Yetiştiremedim işlerimi, yapmam gereken. Yani kameranın arkasında da tabii bir sürü iş yapıyoruz arkadaşlar. Sadece işimiz mutfakta yemek yapmak değil. Yani bir sürü bir sürü yapsan, akşama kadar dönsen, her şeyi çeksen var ya 24 saat video izlemek zorunda kalırsınız. Çok şükür Allah'a bugünün yemeği de hazır. Alişim de yolda arkadaşlar, geliyor. Dönüş yoluna geçtik dedi aradığım zaman. O da yolda. Cansucuğum gitti. Onunla beraber gidecektim ben aslında. Sonradan dedim ki kızım dedim, baban dedim hani yolda, adam uykusuz, yorgun, şimdi yemek olmayan eve mi gelsin dedim. Hani dağınıklığı da sevmiyor. Hemen dedim çıkamam dedim yani Cansucuğum dedim. Bir de böyle Ali olmayınca ben hemen uyuyamıyorum gibi oluyor arkadaşlar. Birazcık oyalanıyorum. Ne bekliyorsun? Poğaça mı bekliyorsun? Ha aşkım. Ev yemeği delisi bu lokum arkadaşlar. Ev yemeği delisi. Bakışlarını bir görseniz bir hüzünlü, bir mahzun bakıyor. Seni yerim kız poğaça diye. Poğaça diye seni yerim annem ya. Annem ya. Bekliyor burada teyzeleri. Ha? Gözü gözü tabakta. Tamam ya. Her zaman senle mi yiyeceğim ben her şeyi? Minik pıtırcığım, minik minik. Hadi git bakalım. Sonra dedim yani kızım dedim baban şimdi aç gelecek, adam bunalmasın etmesin en azından eve geldiği zaman. Aslında ben hiç gitmeyi düşünmüyordum. Ama bir arkadaşımızın birazcık böyle moral bulması gerekiyor. O konuya girip girmeyeceğime de emin olamadım şimdi. Hani bahsedip bahsetmemekten. Arkadaşlarla bir araya geleceğiz işte arkadaşlar. Yani ben de gerçekten gitmek istiyorum. Hayır lokum. Hayır. O yüzden Alişim'e de söyledim. Tamam dedi, sen git karıcığım dedi. Saat 4 gibi de eve geleceği için Caner açısından da sıkıntı olmaz dedi. Öyle arkadaşlar bir araya geleceğiz bakalım. Herkes bir şeyleri alacak götürecek. Reyhancığıma gideceğiz işte.
Ben de dedim Reyhan patatesli poğaçam var getiririm arkadaşım, hiç bunalma dedim. Zaten ne yediğimizin ne içtiğimizin hiç önemi yok arkadaşlar. Bir araya geliyorsak hep sohbet muhabbet için, güzel paylaşımda bulunmak için. Kimsenin kimseden bir beklentisi yok yani, hani bana onu yapsın bunu yapsın, öyle ağırlasın böyle ağırlasın yok. Çok şükür Allah'a. Reyhan dedim hiç bunalma dedim yani, hani oluyor ev hali, hani olduğu oluyor olmadığı oluyor. Market alışverişi yapamadığımız günler oluyor. O yüzden herkes bir şeyler yapacak. Ev sahibine de hani şey olmamak lazım. Reyhancığım da çok hasta olmuş arkadaşlar. Sinüzitten dolayı var ya, yüzü gözü öyle bir şişmiş ki böyle fotoğraf atmıştı. İnanın bu göz kapakları falan kapanmış gibi olmuş. Doktor da demiş yani sen neredesin? Ne hale gelmişsin falan demiş. MR'a girmişti ama MR sonucu çok geç çıktığı için erkenden gidemedim. Neyse ben kahvaltımı yapayım. Çorbamı blenderdan geçireyim, hazırlanayım ve yollara düşeyim arkadaşlar. Öncesinde yemeğimi yapsaydım, hani çok erkenden koysaydım çok güzel olacaktı. Ama gördüğünüz gibi bir sistem, bir düzen getiremiyorum hayatıma. Ha bir de Bafra'ya gitmişken diyeyim, evet Bafra'ya gideceğim. Bafra'ya gitmişken kumaş bakasım var arkadaşlar. Bu kaneviçelik kumaşlardan bakasım var. Eltimle konuştum işte, hem yemeğimi yaptım hem eltimle konuştum. O da şey dedi, böyle mantıklı dedi, hani 3 parça antikası geçilmiş ve püskülleri kıvrılmış örtüde almak, işlemek de çok mantıklı Yeliz'cim dedi. Bilmiyorum, fiyat bakacağım yani, fiyatlar, buradaki fiyatlar beni tatmin etmedi. Konuştukça konuşuyorum ama şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Kaneviçe'de böyle tonlamalar olduğu zaman çok güzel oluyor. Şöyle ki bir yaprağı böyle 3-4 tonda yeşil uyguladığın zaman, işlediğin zaman çok zarif duruyor. Çiçek de aynı şekilde, gül de aynı şekilde böyle tonlama olduğunda kendini gösteriyor daha çok. Bir ipte 6 TL konuşamadım. Bir ipte 6 TL olunca şimdi 10 tane renk kullansan 60 TL ipe gidiyor. 100 lira da kumaşa versen 150 lira hatta. Ne yaptı? 210 lira yaptı arkadaşlar. Çok çok geldi bana. Çok masraflı geldi. Hani buradaki tuhafiyede öyle düşündüm. Bir de Bafra'ya bakacağım. Allah nasip ederse erken gidebilirsem oraya da bir bakmayı istiyorum. Öyle. Ben şu kahvaltımı yapayım. Vallahi çay, şu çay gibisi de yok. Şu kahvaltımı yapayım. <laughs> Kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeğine yaklaştı. Sonrasında günün geri kalanına bir koşturalım bakalım. Bir de bu seslendirme videolar daha çok... Ne oldu ya? <laughs> Bu seslendirme videolarda sizinle daha çok paylaşımda bulunabiliyorum. Daha çok konuşabiliyorum. Daha çok şey aktarabiliyorum diye düşünüyorum. Çok eğlenceli geldi bana. İnşallah bundan sonra böyle devam edeceğim. Eğer bir aksilik olmazsa. Hadi bana afiyet olsun o zaman. Günün geri kalanında görüşmeye devam ederiz.
Çay içecek mi? Çay içecek mi? Senin burnunu yerim o burnunu yerim o burnunu. Minnoşum benim. Şu ezanların hürmetine de Rabbim bütün derdi olanlara, hastalığı olanlara şifa versin, derdi olanlara şifa versin, borcu olanlara ödeme kolaylığı versin. Rabbim gönlünün muradını, hayırlı muratlarını, gönlünde yatan ne varsa hepsini de nasip eylesin inşallah diyeyim, kapatayım. Reyhancığım ben de poğaça getiririm. Akşam patatesli poğaça yaptım demiştim. Hemen poşetimi aldım geldim. Şöyle içinin susamlarını döktüm. Simit poşetiydi. İçinin susamlarını döktüm. Poğaçalarımı koyuyorum. Sonrasında bir tereddüt ettim. Biraz daha götürsem mi acaba diye. Sonrasında dedim ki evdekiler de yer. O yüzden elime aldım, geri koydum. <laughs> Evdekiler de çok sevdiği için. Hemen poşetimizin ağzını da bağladım. Aldığım gibi çantama koydum. Sonrasında düştüm yollara arkadaşlar. Videoyu kapattıktan hemen sonra Emine'yi aradım. Emineciğim ne yaptınız diye. Hastanedeydi işte, serum alıyordu o. Şimdi çıkıyoruz Yeliz abla dedi. Dedim kız ben de gelecektim ya sizle dedim. Öyle anlaştık. Beni almaya gelecekler sağ olsunlar. Hemen hazırlandım, kendimi kapıya attım arkadaşlar. Kimseyi bekletmeyeyim diye. O yüzden şimdi bekliyorum. Emine'leri bekliyorum bakalım.
Dilimleyeyim de tabağa mı koyayım?
Kızlar biz geldik. Emine ile beraber geldik. Şimdi 3 kişi birden mutfaktalar.
Beni çekme, ben çok yukarıdayım.
Ben de 4. kişiyim. Emine de var 5. kişi. Şimdi kızlar tezgahta masa için bir şeyler hazırlıyorlar. Herkes hani getirdiklerini falan. Hemen göstereyim getirdiklerimizi de size.
Uzanabileceğim mi? Sandalyeyi de alalım.
Aslıcığım kısır yapmış arkadaşlar.
Benim boyum dar.
Kısır getirdi.
Hadi Aslı. <laughs> Tut şunu al abi.
Sonrasında Arzucuğum.
Yeliz çekiyor.
Az dur dur.
O onu evine getirdi.
Emineciğim kek getirdi. Evde keki varmış.
Buna basılabiliyor mu?
Benim poğaçam. Reyhan'cığım bu şey böreği mi? Çarşaf böreği mi?
Aha, çarşaf böreği bak nasip oldu size.
Olacak tabii Reyhan. Ne diye geldik?
Ya Bunlardan mı koyacağız yanına?
<laughs> Hani Arzucuğumun da pilavı arkadaşlar.
Ama şey alttakilerden alırız. Şimdi şey masaya.
Arzucuğum da pilav yaparım Reyhancığım demiş. Pilavımız da hazır böyle.
Ali'ye sözüm vardı. Ali çok seviyormuş.
Aha. Reyhan'ın oğlu Aliş çok seviyormuş. Daha önce getirmişti. Ali de köyde yemiştik.
Köye gitmiştik ya beraber.
Ali'nin de çok hoşuna gitmiş. Arzucuğum da tekrardan yaptı.
Bilemiyorum.
Burada kısırımız var. Sen ne yapıyorsun burada Reyhancığım?
Alırız ya koy. Ben de biberi şey yapıyorum, çözdürüyorum.
Ne?
Yoğurtlayacağız daha.
Ha, yoğurtlayacağız.
Yoğurtlu biber, közlenmiş biber.
Çaylarımız çaydanlıklarda çifter çifter ocağa koyuldu. Bizde durumlar böyle arkadaşlar.
Bismillah dedik, masayı hazırlamaya başladık hep beraber arkadaşlar. Mutfağa sığamadık neredeyse. Ben tabakları dağıttım. Arzucum kekleri dilimledi. Keklerin servisini o yaptı. Kısırı da Aslıcım koymuştu. Herkes getirdiğini sofraya koydu gibi oldu. Şimdi hep beraber mutfakta dönüyoruz. Bütün arkadaşlar. Böyle bizim ortamımız böyle arkadaşlar. Reyhan'a dedim ki kamerayı şuraya koyacağım Reyhancığım dedim. Hemen başını kapatmaya gitti. Sağ olsun, hani böyle çekme etme demedi, Allah bin kere razı olsun. Böyleyiz işte arkadaşlar. Ben çay bardağı arıyorum şimdi. Reyhan o nerede, bu nerede? O nerede, bu nerede? Her yerine el attık Reyhan'ın. Bizim arkadaşlığımız böyle işte arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, işimizi yapıyoruz. Herkes bir işin ucundan tutuyor. Kimse kimseye yük olmuyor. Çok da güzel oluyor. Yani Allah'ım herkesin karşısına hayırlı arkadaş, hayırlı insan, hayırlı dost çıkarsın. Rabbim de bizim birliğimizi, dirliğimizi hiçbir zaman bozmasın inşallah. Masamız hazır arkadaşlar. Reyhancığım çaylarımızı dolduruyor. Şimdi hep beraber oturacağız afiyetle. Sohbet, muhabbet, çay eşliğinde getirdiklerimizle beraber yiyeceğiz bakalım. Yine son anda gelişen bir durum oldu. Bizim böyle oluyor. Hani ben buradayken tabii Bafra'dayken biri birine kahve içmeye gitse herkes bir araya geliyordu arkadaşlar. Ama şimdi Samsun'da olunca birazcık daha işlerim, gelmem gitmem sıkıntı yani. Bakalım, bakalım. Allah'ım bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Ne gülüyorsunuz kız arkadan kıkır kıkır?
Samsun'a da yolladık yine geliyorsun dedi.
<laughs> Kim dedi onu?
Taşıdık, yerleştirdik.
<laughs> Ay bak Aslı diyor ki arkadan Samsun'a gönderdik gene geliyor diyor kızlar. Taşıdık, götürdük, yerleştirdik evine, gene geliyor, gene geliyor.
Ya sorma.
Ne?
Elimizle bıraktık.
<laughs> Ay elimizde bıraktık gene geliyor diyor.
Bumerang gibi.
Bak bak bak. Aslıcığım inşallah geri gelirsem geri de taşıyacaksın, ev yerleştireceksin.
Taşırım canım, sen gel yeter ki.
Arzu zaten Instagram'dan aldıklarımı görünce bacım bunun geri gelmesi de var, alma artık diyor. <laughs> Ay en kötü günümüz böyle olsun inşallah. Herkesin eline sağlık. Kesenize bereket.
Evet, herkesin eline sağlık.
Vallahi.
Benim de Reyhancığım. Sağ olsun.
Reyhancığım.
Hacı sofraların amin.
Şey Kesene bereket Reyhancığım. Eline koluna sağlık.
Sizin de olsun.
Hasta hasta davet ettin. Daha ne olacak? Yüzün gözün şiş. <laughs> En önemlisi oydu. <laughs>
O yüzden kameralara çıkmıyorum bugün.
Evet, Reyhan'ın gerçekten sinüzit yüzünü gözünü bayağı bir şişirmiş. Rabbim bütün hastalara şifa versin inşallah.
Hadi geçin.
Allah bereket versin, olmayanlara da versin. En kötü günümüz böyle olsun inşallah. Ve Yeliz evine, mutfağına gelir arkadaşlar. Hemen Ali Bey'in aldıklarını göstereyim size. Yani şunu aldı mı yoksa evde yapıldı da yolluk olarak yanlarına verdiler de Alişe mi verdi arkadaşı bilemiyorum. Çünkü böyle uzun yola giderlerken nokul deniyor buna arkadaşlar. Bafra nokulu. Böyle üzümlü, cevizli, şekerli. Çok güzel bir hani çörek mi diyeyim, börek değil ama çörek diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli, inanılmaz lezzetli.
Cansucuğum çok seviyor bunu. Ben de çok seviyorum ama böyle şekerlisini seviyorum ben. Kuru üzüm, ceviz ve şeker var içinde. Bilemedim yani kimin verdiğini ya da Aliş aldı mı bilemedim. Çünkü Ali Beyciğim salonda koltukta uyuyor. <laughs> Konuşamadık bile, uyuyor. Ben de rahatsız etmek istemedim. Sadece yatak odasına geçecek misin, yatacak mısın dedim. Hayır dedi. Işığı televizyonu açacağım dedim. Aç sen, bir şey olmaz dedi. Ben de kıyamadım. Geldim mutfağa, birazcık burada işim vardı. Yedikleri tabakları falan makineye attım arkadaşlar. Sonrasında şöyle de bir kırmızı soğan almış kocacığım gelirken. Yani aldı mı almadı mı onu da bilmiyorum. <laughs> Bunları getirmiş diyeyim. Bunları evimize getirmiş. Ben eve gelir gelmez çorbamı blenderdan geçirdim. Taşmasın diye uğraştım ama çorba taştı. Sonrasında da evden çıkmam gerekti ve çıktım. Tam olarak blenderdan geçirememiştim. Blenderdan geçirdim. Hiç çorba içmemişler arkadaşlar. Şimdi bu tencereyi de başka bir tencereye aktarmak lazım çorbayı. Yemeğim de böyle. Ya aslında ben un koyacaktım. Bu sefer un yakacaktım çorbanın dibine böyle soğanla beraber. Çünkü şu sulu kıvamı sevmiyorum. Ya pirinç atmam lazım ya da un koymam lazım galiba. Çay demleyip demlememe konusunda kararsızım. Arkadaşlar bilemiyorum, çay demlesem mi demlemesem mi? Çünkü saat geç oldu. Saat 11'e çeyrek var, demlemesem çok daha iyi olacak. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Evden çıkmadan önce mercimek çorbası ve karnabahar yemeği yapmıştım biliyorsunuz. Mercimek çorbası taşmasın diye o kadar uğraştığım halde, mutfakta olduğum halde taşmıştı. Eve gelince hemen onun temizliğine giriştim. Bu Asperox sarı güç var ya, hemen onu aldım elime. Diş fırçamı aldım. Eski kullanılmayan diş fırçası. Bir güzel yağ çözle her yerini fırçaladım. Sonra dedim ki dur Yeliz, şu davlumbazın filtrelerine de bir el at. Ben böyle başlayınca oydu buydu şuydu derken insan duramıyor. Eminim siz de öylesinizdir. Böyle temizlik yaptıkça insanın yapası geliyor. Yani nasıl bir şey bilmiyorum. Hemen çıktım yukarıya sandalyeyle in çık, yarın da dizlerim ağrıyacak muhtemelen. Hemen çıktım da sandalyenin üzerine, davlumbazın üzerine bir güzel yağ çözle, böyle yağ çözle sürdüm. Yağlar yumuşasın diye, beklesin böyle hemencecik temizlensin diye. Dolap kapaklarına da tabii ki yağ çözden beze yağ çöz sıkmıştım. Dolap kapaklarını da bir yağ çözle geçirdim böyle. Ne kadar çok yağ çöz dedim. <laughs> Dolap kapaklarını da bir temizledim arkadaşlar. Evet ya, temizlik gibisi yok gerçekten bu davlumbaz işi. Hele de bu inoxlar o kadar beni bunaltıyorlar ki anlatamam size. Bu benim önceki evde kullandığım davlumbazım da değil. Kendi davlumbazımızı buraya monte ettirmedik çünkü tadilat istiyordu. Yani bu yukarıda gördüğünüz beyaz düz tahtanın kesilmesi, oradan çıkarılması gerekecekti. Ben de o yüzden hiç uğraşmayalım dedim. Gerek yok dedim. Sonuçta hani ev sahibine de hiçbir şekilde zarar vermek istemeyiz. O yüzden kullanırız dedim.
Davlumbazı hallettim, kapakları hallettim, ocağımı temizledim. Hemen ocağın arkasındaki duvarı da güzelce yağ çözle temizledim arkadaşlar. Şimdi son rutuşu yapıyorum, son parlatmayı yapıyorum. Bir güzel parlattım. Ne oluyor bu inoxlarda düzgün bir şekilde silmezsen hep bezin izi kalıyor arkadaşlar. O da beni çok sinir ediyor. Ocak beklerini de koydum, demirlerini de koydum. Sıra geldi filtrelere. Kettle'da su kaynatıyorum arkadaşlar. Bunu köpürtürken bir taraftan da kaynar suyla böyle üstünden geçeceğim. Diş fırçasıyla tekrardan şöyle bir geçtim. Yağ çözde bayağı bir bekledi çünkü. Güzelce temizledim. Şimdi sıcak suyu da döktüm. O çıkan o yağlı suyu görseniz var ya, o kadar insan böyle hoşuna gidiyor ki böyle temizlik duygusu gibisi yok gerçekten. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Filtreyi de hallettim. Onu da sabahleyin takarım artık. Bir güzel böyle suyu aksın. Çok şükür davlumbazımı da temizledim. Tezgahım da bomboş. Son rutuşlar tamamdır. Olay bitti. Hemen bir fincanlık su koydum arkadaşlar. Ocağı da şimdi yeni temizlediğim için yanmadı. Çakmakla yaktım. Fincanımı da aldım geldim. Bitki çayımızı da getirelim. Form'un kayısı çayı arkadaşlar. Rahatlatıyor beni. Zaman zaman içiyorum. Çok fazla içmiyorum çünkü. Zararı dokunabilir diye. Bu akşam şimdi normal siyah çay içmeyince bitki çayı bari içeyim dedim. Yani yalnız aslında yeşil çay içmekti niyetim ama.
Yeliz'in bugünlük işi de videosu da biter arkadaşlar. Güzel oldu ama parladı bakın. <laughs> Bir güzel sildim çok şükür. Yapamamıştım biliyorsunuz. Bayağı da yağlanmış. Elimden geldiğince sildim ama dirseğim şu an birazcık ağrıyor arkadaşlar. Bu hastalığın meredin geçeceği yok herhalde, bilmiyorum. Güzel oldu ama temizledim. Şeyde orada davlumbazın nesi? Filtrelerini de bir güzel yıkadım. Diş fırçası çok işe yarıyor arkadaşlar. İnanın. Ay, dudaklarım kuruyor. Çok az su içtim bugün. Hem ocağın üstünde böyle fırçalayarak yağ çözü çok daha etkili bir hale getiriyorum. Hem de davlumbazın şeylerinde, filtrelerinde bayağı bir etkili oluyor. Saati ne yaptık biliyor musun? Saat şu an 1'e 5 var. Ali hala koltukta uyuyor. Televizyonu açmak istemedim. Onu da rahatsız etmek istemedim. O yüzden onu koltukta bıraktım öylece. Mutfağa da geldim. Çocuklar zaten odasındalar. Hadi dedim şey yapayım. Ocağı temizlerken coştum. <laughs> Mercimek çorbası bugün taşmıştı ya arkadaşlar. Silememiştim. Eve gelince hemen onun kabasını aldım. Yağ çözü elime alınca dayanamadım dedim. Davlumbazı da temizleyeyim, halledeyim. Onu da bayağıdır halledememiştim arkadaşlar.
Bugünümüz de böyle geçti işte. Şimdi kendime kayısı çayı yaptım. Bu çayımı içeceğim. Şurada sakin sakin. Sonrasında hem videomu düzenleyeceğim hem içeceğim. Sonrasında da uyumaya gideceğim. Umarım keyifle, beğenerek, severek izlemişsinizdir. Eğer keyifle, severek izlediyseniz ve buraya kadar geldiyseniz hepinize yorum bekliyorum. Hepinizden yorum bekliyorum arkadaşlar. Abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olun. Abone olmak ücretsiz. Hani bu size bir şey kaybettirmez. En azından videolarım geldiği zaman bildirim zilini açtığınızda size bildirim gelecek. Bekliyorum arkadaşlar güzel yorumlarınızı, güzel mesajlarınızı, güzel sözlerinizi, dozunda eleştirilerinizi. Tabii ki her zaman eleştiriye de açığım. Hani kırıcı olmadan yapıcı bir şekilde olursa çok daha memnun olurum. Hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla yine bir araya gelmek nasip olur inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.